Nursel'in tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yumuşacık hem de çok lezzetli limonlu kek yapıyoruz. 4 yumurtamızın beyazını, 1,5 su bardağı toz şekerimizin de yarısını bir kaba alıp mikserle çırpmaya başladık. Mikserimizi önce düşük ayarda çalıştırıyoruz. Daha sonra ayarını yükseltip yüksek ayarda kar haline gelene kadar gördüğünüz gibi köpük haline geldi. Bu şekilde olana kadar çırpıyoruz. Şimdi mikserimizle ayırmış olduğumuz 4 adet yumurta sarımız var. Onun içine de kalan şekerimizi ilave ettik. Yine mikserimizde önce düşük ayarda sonra ayarını yükselterek şekeri eriyene kadar, krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptık. Gördüğünüz gibi krema haline geldi. Eklemiş olduğumuz şeker de içinde eridi. Şimdi mikserimizin ayarını düşürüyoruz. Yarım çay bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Bir taraftan da çırpmaya devam ediyoruz. Karışımımızın içine bir çay bardağına yakın sıvı yağımızı ekledik. Bir bütün limonun sıkılmış suyunu ekledik. Ve kabuğunu, rendelenmiş kabuğunu da ilave ettik. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi ununu ekleyeceğiz. Bir su bardağı elenmiş unumuzu ekledik. Bir su bardağı dolu dolu da buğday nişastamız var. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozumuzu ilave ettik. Tekrar düşük ayarda çırpmaya devam ediyoruz. Kekimizin kıvamı bu. Bu şekilde çırpma işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi şekerle yumurta beyazını köpürtmüştük. Onu yavaş yavaş kek hamuruna spatula ile karıştırıyoruz. Mikserle karıştırmamamız lazım çünkü köpüğü sönebilir. O zaman kekimiz güzel kabarmaz. Alttan üste doğru spatula ile güzel karıştırıyoruz.
Kalan yumurta beyazımızı da ekleyelim. Yine aynı şekil alttan üste doğru spatula ile karıştırıyoruz. Kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi kek hamurumuz hazır. Yağlanmış olan kek kalıbımıza hamurumuzu döküyoruz. Kekimizi kalıba döktük. Şimdi pişirmeye hazır. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırında 30-35 dakika pişirmemiz yeterli. Kekimizi fırından çıkarttık. Biraz ılınınca kalıptan çok rahat çıkartabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, lezzetli bir kek yaptık. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.